Dostlarım, şunu net olarak anlamanızı istiyorum. Ben bu yurt dışına attığım videoların hiçbirinde sizlere hayal satmam. Gerçekler neyse onu anlatmaya çalışıyorum. Yurt dışına çıktığımda gittiğim ülkelerde avantajlar neyse, fırsatlar neyse bunları size anlatmaya çalışıyorum. Nasıl ki bundan önce Karadağ'daki attığım videolarda sizlere bütün fırsatları anlattıysam bugün Sırbistan'da da aynısını yapmaya çalışıyorum. Karadağ vize geleceğini söylemiştim. Vize gelmeden önce arkadaşlar bakın oturumunuzu alın. Oturumu aldıktan sonra size çok büyük avantajları olacak. Vizesiz bu ülkeye girebilirsiniz. Bu ülkenin para birimi euro. İşte Balkanlara açılan kapı diye defalarca anlattım. Değerlendirenler değerlendirdi. Benim aracılığımla 27-28 kişi oturum aldı arkadaşlar. Şimdi vizesiz Karadağ'a girebiliyorlar. Artık vize geldi tabii ki bu oturum işleri maalesef Karadağ'da bitti. Bitti sayılır. Bu arada bu cami de çok güzel arkadaşlar. Novi Pazar'a direkt girdiğinizde, Sırbistan Novi Pazar'a girdiğinizde merkezde çok güzel, çok tatlı bir cami var. Novi Pazar'ın en sevdiğim noktası bu. Birçok camiyi ve ezan sesini burada duyabiliyorsunuz. Buranın %90'ı Müslüman. Buranın %90'ı Müslüman. O kağıtlar da az önceki geçen kağıtlar da arkadaşlar. Hayatını kaybedenlerin aileleri o caminin kapısına kağıtları yapıştırıyor. Bilmeyenler oradan öğrenip taziye evine gidiliyor. Yani Novi Pazar Osmanlı'nın zamanında Müslümanlığı seçen Sırplar tarafından kurulmuş bir şehir. Buranın %90'ı Müslüman dediğim gibi. Burada arkadaşlar çok tatlı yaşantılar var. Mekanda oturuyorsunuz. Mesela şöyle herhangi bir kafede oturuyorsunuz. İçeri selamünaleyküm diye giriliyor. Akşam iyi geceler deniliyor. Sabah gündüz deniliyor. Yani o yüzden Novi Pazar gerçekten Türkler için bulunmaz Hint kumaşı. Evet, İstanbul gibi değil. İstanbul gibi değil. Sokakları da İstanbul gibi değil. Ama burada o Türklüğün ve Müslümanlığın simgelerini net olarak görebiliyorsunuz. Novi Pazar dediğim gibi %90 Türk. Şimdi Sırbistan avantajı ne? Sırbistan'ın avantajı arkadaşlar, oturum aldığınızda 3 yıllık oturum veriyorlar. Yani burada 3 yıllık oturumunuzu alıyorsunuz. 3 yıl bittikten sonra 5 yıl veriliyor. 5 yıl verildikten sonra da artık kalıcı olarak oturumunuzu alıp pasaportunu da alabiliyorsunuz Sırbistan'ın. Yani Avrupa Birliği'ne artık pasaportla 3 ay gidebiliyorsunuz. Yani vize almadan direkt Sırbistan pasaportu, yani vatandaşlığa geçtiğinizde Sırbistan pasaportuyla dediğim gibi arkadaşlar Avrupa Birliği'ne, Amerika'ya, istediğiniz ülkelere gidebiliyorsunuz. Sırbistan'da inşaat da çok. Burada çok nargile içiliyor arkadaşlar. İnanılmaz şekilde nargile tüketenler var. Gençler burada anlayamadığım bir ilginç bir durum var. Gençler yan yana oturuyor arkadaşlar. Hani biz Türkiye'de ulan üstüme çık ya. Üstüme çık.
Neyse. Hani biz Türkiye'de arkadaşlar böyle karşı karşıya oturuyoruz ya, şu çöp yığınına bakar mısınız ya? İşte bazen böyle oluyor. Ben dün buradan geçtim, böyle değildi burası ya. Bir günde böyle olmuş. İlginç. Neyse şunu anlatacağım. Gençler burada yan yana oturuyor arkadaşlar. Biz Türkiye'de hani karşı karşıya otururuz ya sohbet etmek için yüz yüze bakarız. Onlar yan yana oturuyor. Yani bütün gençler böyle yan yana oturuyor. İlginç, o benim çok ilgimi çekmişti. Şuraya geleceğim. Şimdi dedim Sırbistan'da oturum 3 yıllık. Arkadaşlar sabıka kaydı olanlar da burada oturum alabiliyor. Karadağ vermiyordu ve konsolosluktan gidip sabıka kaydı almanız gerekiyordu. Ama Sırbistan o şekilde değil. Sırbistan'da direkt pasaportunuzla şirketinizi açıyorsunuz. Şirketinizi açtıktan sonra şirket evrağınız, resminiz, buradan ülkeye girdiğinizde white card alıyorsunuz, bir tane beyaz kağıt. Yani ülkede bulunduğunuzu gösteren bir kağıt. Onunla birlikte oturuma başvuruyorsunuz. 15 gün inceleniyorsunuz. 15 günün sonunda da size oturumunuz çıkıyor. Parmak izinizi, resminizi verdikten sonra 3 yıllık oturumunuzu alıyorsunuz. Şirket açarsanız 3 yıllık, çalışan olarak 1 yıllık veriliyor. Çünkü şirket açanlara ayrıcalık var. Hani burada ticaret yapılacak diye 3 yıllık oturum veriliyor. Oturum verildiğinde de arkadaşlar oturmak zorunda değilsiniz. Şirket açtınız diye dükkan açmak zorunda da değilsiniz. Home office bir tane adres gösterip burada muhasebeciler onu hallediyor. O şekilde oturumunuzu alabiliyorsunuz. Oturumunuzu aldığınızda defalarca anlattım. Elinizde kimlik kartınız olduğunda Türkiye'de herhangi bir alışveriş yaparsanız, örnek veriyorum. Gittiğiniz LC Waikiki'ye, Boyner'e 20 bin liralık bir alışveriş yaptınız. Mesela Boyner %10 tax free veriyorsa 2000 liranızı geri vergi iadesi olarak alabiliyorsunuz. Yani bu şekilde dostlarım avantajları var. 185 gün yurt dışında yaşarsanız son 2 yıl içerisinde Sırbistan'dan ülkenize araba götürebiliyorsunuz. Novi Pazar halkı mükemmel arkadaşlar. Dediğim gibi Müslümanlar, eti helal. Burada herkes birbirine selamünaleyküm, aleyküm selam diye sohbete giriliyor. Herkes yardımsever. Yani Belgrad'a gitmedim, Niş'e gitmedim ama önümüzdeki hafta gitmeyi düşünüyorum. Oraları da bir gezmeyi, size video atmayı istiyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar buralara geldiğinizde buraları öğrenin istiyorum. Sizler gelmeden öğreniyorsunuz, görüyorsunuz buraları. Bizler emek harcıyoruz, para harcıyoruz. Sizlerden de tek ricam izlediğiniz videoları beğenmeniz, beni takip etmiyorsanız takip etmeniz. Oturumla alakalı detaylı bilgi almak isteyen kardeşlerim, özelden bana yazın, çekinmeyin. Herkesin mesajını samimiyetle yanıtlıyorum. Saçma sapan garip mesajlar gelmiyorsa arkadaşlar bütün mesajlara yanıt veriyorum. O yüzden dediğim gibi aklınıza takılan soru olursa, muhasebeciyle görüşmek isterseniz, oturumla alakalı detaylı bilgi almak isterseniz hepsini sizlere anlatırım. Yeter ki Türk kardeşlerim çıkın, yurt dışını görün, ülkemize faydalı olacak şeyler yapın. Benim tek amacım bu, tek isteğim bu. Ülkemize yararlı olun. Tek isteğim bu. O yüzden aklınıza takılan sorular olursa oturumu ben kendim yapmış bir kişi olarak en doğru bilgiyi size aktarırım. Kimseye ihtiyacınız yok. O açıdan da size bunu içtenlikle söyleyebilirim. Aklınıza takılan sorular olursa sormaktan çekinmeyin. Yine söylüyorum, samimiyetle yanıt veriyorum. Sizlerden yine ricam tek arkadaşlar, bu izlediğiniz videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beğeni, takipler size hiçbir şey kaybettirmez ama bize çok şey kazandırır. Bu videoların önümüze gelmesindeki ana amaç motivasyon. Motivasyon da nasıl oluyor arkadaşlar? Beğeniler, takipleriniz. Bunları eksik etmeyin. Sizlerden ricam. Bakın çok güzel evler var. Yani Novi Pazar'ı ben beğendim arkadaşlar. En azından gelin 1-2 gün buralarda kalın. Burada 30 euroya günlük ev tutabiliyorsunuz. Eşyalı ev. Yani o açıdan güzel günler yaşayabilirsiniz. Dayım da herhalde moda girmiş. Dediğim gibi arkadaşlar, ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Sonraki videolarda inşallah Allah izin verirse görüşürüz. Hoşça kalın.